Selamlar. Sulama zamanı geldiğinde elektrik faturası da kabarıyor, değil mi? Hatta bazen can sıkıcı boyutlara ulaşıyor. İşte bu bölümde çiftçilerimiz için daha ucuza elektrik almanın, yani tarımsal elektrik aboneliğinin o karmaşık görünen sürecini adım adım basitleştireceğiz. Gelin bu iş nasıl yapılır beraber bakalım. Yani eğer yüksek sulama maliyetleri karınızı resmen eritiyorsa bilin ki yalnız değilsiniz. Bu memleketteki binlerce çiftçinin ortak derdi. Ama dert varsa çaresi de var. Gelin bu işe pratik bir çözüm bulalım. Peki, bütün bu koşuşturmaya, evrak işine değer mi? Hem de nasıl? Bakın şu karşılaştırma her şeyi anlatıyor aslında. Normal, standart bir ticari abonelikle ödediğiniz para bir yanda, tarımsal sulama tarifesiyle ödeyeceğiniz çok daha düşük rakam diğer yanda. Kilowatt saat başına ödediğiniz ücret o kadar düşüyor ki bu fark sezon sonunda cüzdanınızda gerçekten hissedilir bir rahatlama yaratıyor. Peki, önümüzdeki dakikalarda bizi ne bekliyor? Hızlıca bir bakalım. Önce neden uğraşmalı sorusunun cevabını, yani büyük kazancı göreceğiz. Sonra belge çantamızı hazırlayacağız. Ardından en kritik kontrol noktalarına, yani bu işin püf noktalarına değineceğiz. Tüm süreci iki basit aşamada ele alıp, son olarak da sahadan pratik bilgilerle tamamlayacağız. Evet, ilk bölüm neden bu işe giriyoruz? Her şeyden önce motivasyonumuz sağlam olmalı. Bütün bu evrak toplama, başvuru sürecinin tek bir amacı var. Elektrik faturalarınızda uzun vadede çok ama çok ciddi bir tasarruf sağlamak. İnanın bana bu çiftliğiniz için yapabileceğiniz en akıllıca yatırımlardan biri. Peki nedir bu tarımsal sulama elektriği? Şöyle tanımlayalım. Bu, devletin özellikle tarım arazilerini sulamanız için size sunduğu çok daha düşük maliyetli özel bir tarife. Ama burada iki kilit nokta var, unutmayın. Kullanımı kesinlikle ve sadece sulama amaçlı ve bu durum denetleniyor. Yani başka bir amaçla kullanmak yok. Hadi o zaman işin en elle tutulur kısmına geçelim. Belge çantamızı hazırlamaya. Tıpkı bir işe başlamadan önce alet edevatı toplamak gibi, değil mi? İşte şimdi o evrakları bir araya getireceğiz. Peki bu çantanın içinde ne olmalı? Şöyle bir bakalım. Tabii ki kimliğinizin bir fotokopisi, sonra en önemlilerden biri aktif ve güncel bir çiftçi kayıt sistemi belgeniz, yani ÇKS'niz, arazinin size ait olduğunu kanıtlayan tapu ya da eğer kiracıysanız noter onaylı bir kira sözleşmesi, başvuru sırasında ödeyeceğiniz küçük bir inceleme ücreti var, onun makbuzu ve son olarak eğer başvuru şahıs adına değil de bir şirket adınaysa o şirketin resmi belgeleri. İşte bunlar dosyanızın iskeletini oluşturuyor. Şimdi geldik işin en can alıcı noktasına. Hani derler ya, şeytan ayrıntıda gizlidir diye. İşte bu süreçte başvuruları en çok geciktiren, hatta reddedilmesine sebep olan iki tane kritik belge var. Gelin şimdi bu iki mayınlı bölgeye yakından bakalım.
İşte o kritik belgelerden ilki ve belki de en önemlisi. DSİ, yani Devlet Su İşleri'nden almanız gereken su kullanım izin belgesi. Bakın, altını çizerek söylüyorum, bu belge olmadan başvurunuz bir santim bile ilerlemez. Neden bu kadar önemli? Mantığı çok basit. Devlet size indirimli elektrik verecekse, sen bu elektriği hangi suyla, yasal bir kaynakla mı kullanacaksın diye soruyor. İşte bu belge o sorunun cevabı. Peki bu izni nasıl alacaksınız? Üç temel yolu var. Eğer bir kuyu açtıysanız ve yeraltı suyu kullanıyorsanız DSİ'den yeraltı suyu kullanma belgesi almanız lazım. Halk arasında buna kuyu ruhsatı diyoruz. Yok, eğer tarlanızın yanından bir nehir, göl ya da sulama kanalı geçiyorsa o zaman da yüzey suyu tahsis belgesi almanız gerekiyor. Bir de eğer bir sulama birliğine ya da kooperatifine üyeyseniz oradan alacağınız geçerli bir su kullanım belgesi de kabul ediliyor. Geldik ikinci kritik belgeye. Bu da çok sık atlanan bir konu. Arazinizde herhangi bir yapı var mı? Bir kulübe, bir alet deposu, bir barınak. Ne kadar küçük ve önemsiz görünürse görünsün, o yapı için resmi bir izinlendirme yazısı almanız şart.
Bakın, bu gerçekten çok önemli. Yapılan en yaygın hata arazi üzerindeki o küçük kulübe ya da depo gibi yapılar için bu izinlendirme yazısını almamak. Bu ihmal başvurunuzun anında reddedilmesi anlamına gelebiliyor. O masum görünen küçük yapı bütün emeğinizi boşa çıkarabilir. O yüzden bu adımı sakın ama sakın atlamayın.
Tamamdır, belge çantamız hazır, nerelere dikkat etmemiz gerektiğini de artık biliyoruz. O zaman gelin bu yolculuğun kendisine, yani başvuru sürecine bakalım. Aslında bu süreci iki basit aşamaya ayırabiliriz. Süreç aslında iki adımlı bir yolculuk gibi. Birinci adım, topladığınız bütün o belgelerle birlikte bağlı olduğunuz Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne gidiyorsunuz. Onlar belgelerinizi inceliyor, arazinizde bir tespit yapıyor ve size bir uygunluk belgesi veriyor. İşte bu belge ikinci adımın anahtarı. İkinci adım, bu uygunluk belgesini alıp bölgenizdeki elektrik dağıtım şirketine gidiyorsunuz ve ben tarımsal elektrik aboneliği başlatmak istiyorum diyorsunuz. İşte bu kadar. Evet, ana hatlarıyla süreci anladık. Şimdi de son bölümde bu işi daha kolay, daha pürüzsüz halletmeniz için sahadan gelen bazı pratik bilgilere, ipuçlarına ve sık sorulan soruların cevaplarına bakalım. Ve tabii ki herkesin aklındaki ilk soru, iyi güzel de bütün bu süreç ne kadar sürer?
Şimdi gerçekçi olmak lazım. Bu işin en uzun süren kısmı genellikle DSİ'den o su kullanım iznini almak. Bu süreç bazen ayları bulabiliyor. O yüzden size en büyük tavsiyem, başka hiçbir şeye başlamadan önce ilk iş olarak DSİ başvurusunu yapın. Tarım Müdürlüğü'ndeki ilk aşama, yani uygunluk belgesini almak, eğer evraklarınız tamsa genelde 1-2 hafta, bazen bir aya kadar uzayabilir. Elektrik şirketinin hattı bağlaması ise tamamen teknik şartlara ve ekiplerin o anki yoğunluğuna bağlı, bu biraz değişken.
Gelelim bir başka önemli soruya. Peki ya benim arazim en yakın elektrik hattına çok uzaksa ne olacak o zaman? İşte burası çok önemli. Unutmayın, eğer araziniz mevcut hattan uzaktaysa yeni direklerin dikilmesi, yeni hatların çekilmesi gibi ciddi ek maliyetler çıkabilir ve bu masraflar genellikle sizin sorumluluğunuzda olur. Sonradan kötü bir sürprizle karşılaşmamak için daha işin en başında elektrik şirketinden bir ön keşif yapmalarını ve size bir maliyet tahmini sunmalarını mutlaka isteyin. O zaman tüm bu anlattıklarımızı başarıya ulaşmak için 3 altın kural olarak özetleyelim. 1. İşe başlamadan önce bir telefon açıp yerel tarım müdürlüğünüze bölgeye özel bir şartları, istedikleri farklı bir evrak olup olmadığını sorun. 2. ÇKS bilgilerinizin, özellikle de başvuru yapacağınız parsel numarasının tamamen güncel ve doğru olduğundan emin olun. 3. Eğer kiracıysanız, kira sözleşmeniz kesinlikle noter onaylı olmalı ve içinde sulama amacıyla kiralanmıştır gibi bir ifadenin net bir şekilde geçmesi gerekiyor.
Kısacası şunu unutmayın. Evet, bu süreç biraz sabır istiyor, biraz peşinden koşmak gerekiyor ama bu kendini daha düşük faturalarla misliyle geri ödeyecek, çiftliğiniz için yapılmış harika bir yatırımdır.
Sözlerimizi de o en güzel dilekle bitirelim. Hasatınız bol, elektrik faturanız düşük olsun.
Artık yol haritası elinizde. Peki siz çiftliğinizin geleceğine bu yatırımı yapmaya hazır mısınız?